Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Burun estetiği ile ilgili tüm merak edilenleri kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Burak Bayraktar'la konuşuyoruz.
Rinoplasti ameliyatı dediğimiz operasyon e, genellikle doktorlara burundan nefes almakta sıkıntı yaşıyorum, bu aynı zamanda burnumun şeklinin de değişmesini istiyorum diyerek gelen hastalara uygulanan bir operasyon. Rinoplasti ameliyatı açık ya da kapalı şeklinde iki tür yapılabilir. Bir açık rinoplasti dediğimiz operasyon, burun altından ufak bir kesi yapıyorsunuz. İçeriden kesiler yapıp burun cildini kaldırıyorsunuz ve bu cildin altında kemik ve kıkırdakla şekillendirme yapıyorsunuz. Kapalıda ise bu alttaki kesi yerin, yerine sadece içeriden yaptığınız kesilerden bu operasyonu yapıyorsunuz. Bu cerrahın tercihine göre yapılacak bir çeşittir. Bu rinoplasti operasyonunda hastamızı öncelikle değerlendirdikten sonra çeşitli testler yapılıyor ve bu testlerin sonucuna göre hastanın operasyon için uygun olup olmadığına karar veriliyor. Operasyona karar verdikten sonra da hastamızı genellikle hastaneye yatırıp ardından e, orada da çeşitli yine testlerden geçirdikten sonra operasyonumuzu uyguluyoruz.
Operatör Doktor Burak Bayraktar, rinoplasti ameliyatının süresinin burun şekline ve yapılacak işlemlere göre değişiklik gösterdiğini belirtiyor.
Ameliyat sonrası genellikle hastamızı bir gece hastanede yatırıyoruz. Ertesi gün evine gönderebiliyoruz. Bir üç gün sonra tamponlarını, bir hafta sonra da alçılarını almaktayız. Ameliyat sonrası hastadan istediğimiz şey genellikle ilk üç gün sık sık göz etrafına doğru buz uygulamaları yapmaları ki daha az morluk, şişlikle karşılaşalım diye. Onun dışında bol bol yürüyüş yapmaları, böylece ödemin, şişliğin daha az olmasını sağlar ve başı birazcık havada ve sırt üstü olarak yatarak yine ödemi azaltmak açısından faydalı olmaları ve en önemli şey tabii buruna herhangi bir darbe almamaları.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.